Bir diğer iki nokta abi, e, Oturu Hapoel adı geçti ama Olympiakos'un zaten talip olduğunu biliyoruz. Bugün Efes'te e, çıkan haberlere göre Oturu'ya kontratı yükseltmiş, yani teklifi yükseltmiş ve eşleşmişler sanırım. Efes de teklifini iletmiş. Bir de Elijah Bryant bomba gibi düştü. Herhalde bu, bu haftanın bomba şeylerinden birisi bu. Yıllık iki, ya bilmiyorum, bu fotomontaj ya Euroleague giydirmiş.
Netleşmiş mi bu?
<laughs> Şey, yapay zekaya yaptırdılar. iki milyon, iki, iki buçuk milyon civarında yıllık maaş. Hemen fikrimi söyleyeceğim. Elijah'yı beğenen, analiz geldiğinde analiz yaptığı kimse inanmadığından inanan birisiyim ve çok yönlü olduğunu düşünen birisiyim. iki, iki buçuk milyon veriyorsam çıkmam Elijah'ya. Elijah yeri doldurulabilir bir oyuncu. P J Dozier'i tutarım. Sağlıklı olmasını, dizini sağlarım. Daha düşük maliyetli alırım. Yani Elijah o oyuncu değil. Bunu gördük. Ama Elijah bir buçuk milyonlar seviyesinde İsviçre çakısı gibi oyuncu. Fiyat maliyet kısmında biraz yüksek bedelli kaçar konuşulan paralarda. Ama yani Efes tutsa böyle bir nokta yedi o civarlarda kadroda önemliydi Elijah. Ama gidiyor galiba Hapoel'e.
Valla Efes'in iyi bir meblağa çıktığını biliyorum da üzerine herhalde Hapoel daha yüksek çıktı.
İki buçuk falan diyorlar abi.
Oturu'da iki buçuk duydum onu da. O rakamı duydum. Efes biraz aşağısında kaldı ama bence o rakam, ben de seninle aynı fikirdeyim. Verilecek rakam değil. Daha e, o anlamda yani iyi oyuncu, iyi karakter. Ondan sonra farklı bir meziyetleri var. E, seni e, yani tam sahada top getirebiliyor. Bir numara oynayabiliyor, üç numara oynayabiliyor. E, yenilgiyi azmetmiyor. E, winner bir karakter yani. Çok yenilgiyi azmeden bir karakter değil.
Evet.
Bence değerli bir oyuncu. Ama işte ben şunu söyleyeyim. Bu Efes transferleri konusunda bunu söylemeyecektim de söyleyeyim artık. Ya bu Darius Thompson'ın kontratı herkesi bozuyor. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yani herkes oradan başlıyor, dükkan açıyor. Ya şimdi adam düşünüyordur. Bu adam iki nokta üç veriyorsa bana da iki buçuk versinler diyorlardır ya. Normal yani. Diyordur yani.
Yani iki üç nokta iki nokta üç değil de ki Darius iki nokta üç alıyorsa hiç yoktan iki ver abi bana denir.
Der yani. Ya yani. Ya da ver o topu da Darius kazandırsın maçı derler yani. <laughs> Ondan.
Ya işte bu Darius'a şeyi bulmak lazım. Yani Efes'in belki üç yüz beş yüz kendisi verip biraz bir nokta altı bir nokta yediler veren varsa Darius'a kalanını Efes'in biraz tamamlayıp en azından maaş bütçesinde Darius'un maaşının en az yüzde altmışlık yetmişlik seviyesinden kurtulmak lazım.
Ya bu Darius İtalyan kimliği
Hermansson haberi çıktı bugün. Yani her, kışın da çıkmıştı hatırlıyorsan Efes bir kısarken biraz bayağı verecekti.
doğru değil bu haber.
Ya ben de çok doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Menajer haberi bu. Bu doğru bir haber değil. Yani daha önce, yani üç yıl önce olsa olurdu, Valencia dönemindeki Hermansson olsa olurdu da şu anda Efes'in hedefindeki profil değil bence.
Ama Olinde ve Hermansson, hani Efes dışında söyleyeyim, o Olinde ve Hermansson play-in hattı ve o iki takımların radarında olacaklardı. Yani böyle Baskonya, Žalgiris, e, oraları kovalayan, oraların bütçesi olan takımların, belki Bayern Münih buralar olacaktır. Dediğim gibi Hermansson şu sakatlıkları yaşaması. iki bin, iki bin yirmide şöyle bir haber var. beIN'deydi sanırım. Martin Hermansson Fenerbahçe'yi reddetti, Valencia ile anlaştı diye bir haber var.
beş senede kariyerin geldi nokta.
Bu arada Hermansson gerçekten iyi oyuncu. Şöyle değerlendirsin izleyiciler. Sezon başı Holassen'deki rol oyuncusuydu. Hermansson <laughs> Alba Berlin'deydi. Holas herhalde Hermansson'dan bir yüz bin dolar falan fazla alıyordu.
Vasilije Micic bitmiyor ki, her geçen gün Vasilije Micic'le ilgili haberler bitmesin. Hapoel deniyordu. Pek çok takımın adı geçerken şimdi Olympiakos yenildikten, F dörtte mağlup olduktan sonra hemen haber servis edildi. Olympiakos Vasilije Micic diye. E, Fenerbahçe'nin adını hemen yazdılar. Bu etkileşim bize yetmez, muhtemelen Fenerbahçe'de katalım diye ki biz de yayında tesadüf gibi onu konuşmuştuk. E, Fenerbahçe şampiyonluk yayında Vasilije Micic çekebilme operasyon kısmını. Vallahi abi Micic bir yere gidecek de nereye gidecek? Madrid, Olympiakos, Efes, Hapoel, Fenerbahçe, Panathinaikos da katıyorum ben hatta buna. Bakalım.
Bence şöyle olacak. Hiçbir şey bilmiyorum. Tahmin ediyorum. Sallıyorum şu anda. Efes'in bir bütçesi var ya, X birim. Diyecek ki Tuncay Bey, e, Sayın Tuncay Bey selam olsun orada. İsmail'cim sen bununla bütçeni yap, takımını kur. Micic'i ben alıyorum.
Yani normalde de Micic al zaten Tuncay Bey'in parasını almıyor.
Hayır, ama orada şimdi kurumsal yapıda bütçeler ayrıdır.
<laughs>
Kulüplerin de bütçesi ayrıdır.
Tam, yani, tamam on, ya o tamam da sonuçta o parayı da yedireceksin.
Yönet. Tamam, onu ben alıyorum. Onu ben kendim alıyorum. Kendi cebimden alıyorum. Kimse karışmıyor ona. Ben öyle bir şey olacağını bekliyorum günün sonunda. Hiçbir şey bilmiyorum. Tahmin yürütüyorum sadece. Abi şunu da söyleyeyim. Micic'i alıyorsan e, alan takım Şubat ayına kadar bir şey beklemesin ondan.
Abi kilo verecek canım.
Kafa olarak da beklemesin yani. Yani iki yıldır, üç yıldır buralarda değil.
Valla.
Ya belki de yani beklemiyorum da o kadar olsun. Furkan Korkmaz etkisi de yaratabilir yani. O da ayrı bir konu.
Ya ben yok Vasilije Micic'in basketbolcu olduğunu düşündüğüm için Furkan'ın çok basketbolla alakası kalmamış gibi geliyor. Bir üç beş aya olayın içine girer. Micic'teki problem şuydu. Son bıraktığımız Micic N B A'de gidebilmek adına pozisyonları ezen, e, kullandığı top sayısını arttıran, çünkü istatistik çok önemliydi N B A'ye gidebilmek giderken onun kariyerinde. E, biraz takım onun için oynamaya başlamıştı. O takım için oynamayı bırakmıştı. Bunu anlayışla da karşılıyorum yani kısmen. Hem Clyburn'un gelişi, hem Vasa'nın o sezon kalışı üç süperstar, üç ayaklı kalınması, hem Vasa'nın çok top kullanılması. Ne zaman birisi sak-, Larkin sakatlanınca Vasa Clyburn katkı verdi. Micic sakatlandı, Larkin Clyburn katkı verdi. Hep ikiye düşünce birisi katkı verdi. O yüzden orada bir rütbe savaşı çok netti. Şimdi olgunlaşmış, daha net döneceğini düşünüyorum. Hala N B A'de kalmayı planlıyormuş bir sene. Öyle düşünceleri varmış. Çıkan haberler bu yönde. Ama yani ben kendi adıma söyleyeyim. Real Madrid Maledon'u bitirdi. Maledon, Campazzo, Micic. Biraz bu kulübün kültürünü artık öğrendiysek futbol tarafında felaket geçen bir sezonun ardından o müteahhit başkan birisini indirir uçakla. Ben onun Micic olma ihtimali çok Olası yani. O, o potansiyelde Micic'i görüyorum. Yani bir Valanciunas'ın adı falan geçiyor. Bilmiyorum böyle bir düşüncesi var mı? Herkes Valanciunas Avrupa'ya gelecek diyor da. Ya bir öyle tipte bir oyuncu ya bu hani daha beş numara almazlar tahminim, artık böyle bir görüşüm var. O yüzden Micic'miş gibi geliyor isim. Olympiakos'ta bu şeyi örtmeye çalışacak. Ne denir ona, bu kusuru. Olur da Spanoulis gelirse de Spanoulis'le Micic'in de çok iyi anlaşacağını düşünüyorum dürüst olmak gerekirse. Fenerbahçe'ye geldiğimizde abi. Wilbekin'de sözleşme yenileme. Önce chatime de soruyorum, sana da soruyorum. Buna okey misiniz? İkinci konuda Guduric'e şimdi de Panathinaikos'un teklifi olduğu e, yazıldı. Kızı Yıldız'ın ardından. Efes'in de belki radarındadır Guduric. Fenerbahçe'de görüşüyor sözleşme yenilemek için. Önce Wilbekin'le başlayalım. E, iki milyon civarı bir para alıyordu Wilbekin ilk şeyde. Muhtemelen o düşer bir buçuk, bir nokta dört tahminim bandına. Öyle gördüm çünkü. Düşeceği yönde. O paraya tutar mısın Wilbo'yu?
Tutarım. Bence iyi oyuncu. Rotasyonda olması lazım. Zagars oynayacağına Wilbekin'le oyna.
O zaman o, o zaman şöyle söyleyeceğim. Guduric'in kaldığı senaryoyu konuşuyorum. Gudu, Hall, Wade Baldwin, Eric McCollum, Wilbo mu? Wilbekin mi? Bu beş mi?
Wilbekin. Niye olmasın?
Hmm. Biraz maliyetli olur ama.
Ama sen o sayede şampiyon oldun. Yani Baldwin'le Eri'yi işin içine soktuktan sonra şampiyon oldun. Vallahi
Wilbekin'in bir milyon ineceğini düşünmüyorum. Yani Wilbekin'in pazarı şu an bir buçuk vardır. Tyler Dorsey bile Olympiakos'a bir buçuğa imza attı şeydi. Vardır yani Wilbekin'in pazarı.
Valla sakat Kenan Evans kaça imzaladı? bir nokta ikiye mi imzalamıştı? bir nokta dörde mi imzaladı?
Evet.
Bence de yapar ya Wilbekin. Bir de hırslı bir oyuncu Wilbekin ya.
Valla Şaras hocam ne derse o ya. Kalsın diyorsa kalsın. <laughs> Gitsin diyorsa gitsin. Ben bunu yok şakası daha, daha önce de özür dilerim.
Ya
Daha önce de söyledim. Wilbekin'in durumunu teknik heyetten başka birisinin bilme ihtimali dünya üzerinde sıfır. Bu adam çok ciddi bir sakatlık yaşadı. Fizik durumunu an be an takip etmişlerdir. Kalsın diyorlarsa toparlamıştır bacağı, ayağı. Onu söyleyeyim.
bence, bence şöyle bir durum var. Şimdi Wilbekin sakatlandı. Kaç aydır sakat? beş aydır mı? altı aydır mı?
Yo, Ekim ilk maç sakatlandı işte.
Tamam. Normalde Amerikalı oyuncu ne yapar? Amerika'ya gider değil mi?
Evet.
Gitmedi abi adam İstanbul'da. Zaten devam edeceği oradan belli. Yani adamı göndermediler Amerika'ya. Yani sen git işte doktorunu bul, ameliyat ol demediler. Bırakmadılar yani. Rehabilitasyon falan burada geçiriyor Wilbekin. Ben her maçta tribünde gördüm Wilbekin'i. Yani kamera gösterdi onu.
Tabii tabii. Zaten şöyle
Yani yan yana değildim ama yani izlediğim bütün maçlarda gördüm Wilbekin'i.
Wilbekin sağlamken sağlamken Wilbekin eşi de yabancı oyuncuları eşleriyle veya kız arkadaşlarıyla biraz o bağlantıyı kuran da bir önemli bir parça.
Bence İstanbul'daydı yani sürekli.
Bu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela üç dört üç kanalında Yenge F C programı var. Onu izliyoruz biz eşimle. Mesela İrfan Can Kahveci'nin eşi, İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'nin takım kaptanı. Eşini konuk alıyorlar. Hiçbir futbolcunun ailesiyle görüşmüyoruz neredeyse diyor. Başka bir Fenerbahçe yine ya bunlar eski Fenerbahçe yapısında bunlar takım kimyasını oluşturan etkinler, etkenlerdir. Çok önemsiz gibi durur. Sonunda pas, basket potasının girdiğine bakarsın ama Derya Yannier Sokrates röportajda söyledi düşünürseniz e, Aralık ayına kadar soyunma odasında maç kazanıyoruz ama gülen yok diyordu. Bunlar o aile içini, takım kimyasını oluşturan olgular hepsi bir parçadır. E, Wilbekin'in eşi de bu konuda iyi bir rolü var. Yani bu işi yapan birisi. E, bir nokta üç, bir nokta beş bu seviyelerde ise Wilbo tutulabilir. Yani F dört maçı haricinde geçen seneki Şaras geldikten sonra da iyi bir Wilbekin seyrettik oyunu çift taraflı oynayan. Ha, soru şu, Wilbekin sana Final Four maçını kazandıracak oyuncu mudur? Gittiğinde kazandıramadı. Ama şimdi yaş da almış tecrübesiyle birlikte orayı da geniş tutman gerekiyor. Yine hatırlatıyorum, yirmi takım, otuz sekiz maç, artan çift maç haftaları, e, ligde otuz maç oynayacaksın, keza döneceksin. Fenerbahçe'nin daha playoff'lara gitmeden kafadan yetmiş maçı var. Hani Cumhurbaşkanlığı ve Türkiye Kupalarına dahil edelim. Pl- Mayıs ayı playoff'lara başlamadan Euroleague yetmiş iki yetmiş üç maç oynayacaksın. E, burayı da dağıtabileceğin oyuncu adedi lazım. Bence denenebilir. Guduric için ne diyorsun?
Valla Guduric için ben Ocak ayında Kızılyıldız'la, yani tabii bu Sırpların bazen oyunu da oluyor, ona bir şey diyemiyorum da. Kızılyıldız'la anlaştığını. Şu, şu kesin bilgi, onu söyleyeyim. Guduric üç yıllık net para istiyor. Onu söyleyeyim. Ama kim verir onu bilmiyorum günün sonunda. E, şu anda Panat-, Panathinaikos da verecek.
Kızıl Yıldız verecek hazır.
Panathinaikos'un da masada olduğunu biliyorum ama Fenerbahçe, ama şunu da söyleyeyim. yüz iki yüz bin dolar aşağısına Fenerbahçe o üç yıllık parayı verirse, e, üç yüz bin bilmiyorum yani. Bence kalır. Çünkü kulüple özdeşleşmiş bir oyuncu. Ama masada Panathinaikos'un olduğunu biliyorum. Kızılyıldız'ın vereceğini biliyorum. Durum bu. Ya Guduric çok değerli oyuncu ya.
Şu an Avrupa'daki değeri e, ayrılınca anlarsın.
Ya şimdi mesela şimdi kızmasın kimse, kızmasın kimse de Elijah gidiyorsa Guduric gibi bir profil Efes'in alması lazım yani. Hem Avrupalı, hem topa yön veriyor, hem büyük, hem şutör, hem Kokoşkov gelmiş.
Kokoşkoğlu sezonundan daha iyi sezonu bu sene Şaras'ta oynadı Guduric. Seneye Wilbekin Fenerbahçe'ye devam ederse o da Türk statüsünde oynar, merak etmeyin. Yani Larkin'e yapılan affedilir. <laughs> Söyleyeyim, o da oynar.
Ha, ondan dolayı da belki de Fenerbahçe'de devam etmek için bir artı pozisyonda olabilir bu arada. Öyle düşünmemiştim.
Evet, devam etti. Yani çünkü Larkin, yoksa Larkin, bu arada Seçil'in fonlarına da teşekkür ederiz katkısı için.
O, onun bilgisi vardır.
Ama yani Larkin'i Türk statüsüne getirip Wilbekin'i getirmemek olmaz yani. Haksızlık olur o. O yüzden e, olabilir.
Yok yok, ben
Fenerbahçe'deki şu anlık kısa gelişme, takım içi gelişmeleri bu. Yani Panathinaikos'u da anmışken de sahadaki T J Shorts iki buçuk milyon civarında Panathinaikos'la artık neredeyse anlaştı. Abi Lorenzo da Kızılyıldız'a gidiyor. Ee, Kızılyıldız teklif yapmış, özür dilerim. Ama Nan Solak, Sloukas Solak, Guduric Solak, T J Solak.
<laughs> Evet, hep solak.
Bu <laughs> solunu kapat takımı mı olacak bu takım?
Bu, boks milli takımı gibi ya.
<laughs> Yani.
Biliyorsun boksörlerde solaklar çok değerli.
Ee, <laughs> enteresan.
Güzel ama. Değişik. Patron çıldırdı.
Ya,
Sloukas orada biraz işleri karıştırıyor sanki ya. Ona bir tane muadili bir şey koymaya çalışıyorlar.
T J'yi anlamaya başladım. İlk başta ilk çıktığında anlam verememiştim. Biraz menajer haberi mi diye düşünüyorum. Sonra biraz düşününce evet o şut katkısını alamayacak Ergin Ataman T J'den ama o, e, top kontrolü ve tepe baskısını kırıcı o fuleli adımları iki üç yani T J transferini anlamlandıracak iki oyuncu var. Cedi Osman, Juancho Hernangomez. Onların, e, catch and shoot yüzdeleri T J Shorts'u elini çok rahatlatır. E, ben baskı gitmemiş olur. O yüzden üç ve dörtten alacağı katkının önemini arttırır. Kendrick Nunn'la T J savunmada atak edilen bir oyuncu ve savunmada defolar olan bir oyuncu. Orada da Cedi ile yine Juancho da savunmada kaçmaya başladı. Yani orada da bir üç dörtte bir Cedi gibi bir oyuncu daha olması lazım. dörtte belki Ergin Ataman. Ama bakın yani T J Shorts hamlesi tek başına büyük bir hamle gibi duruyor ama yanında pek çok, e, dinamik isteyen bir transfer. Lorenzo da Lorenzo Brown'u bir takım alıyorsa yine söyleyeyim. Bu adama yüzde yüz sorumluluk vermiyorsanız almayın ha. Bu adam İspanya milli takımında da, Unix Kazan'da da, Maccabi'de de gösterdi ki top kendi Lorenzo Ball oynuyorsan al. Fenerbahçe'deki gibi, Panathinaikos'taki gibi rotasyonun parçası yapıyorsan ve biraz da baskı varsa bu adam kaybolan bir adam. Kızılyıldız'da herhalde Cody, yani Cody'nin şeyinden durumunda da biraz daha top ball handler bir oyuncu istiyor. Bence olabilir. Yani Lorenzo oraya başladığı yere geri dönmüş oldu. Carlik Jones'a Fenerbahçe'nin adı çıktı bir iki gün önce. Fenerbahçe yazıldı ama hemen ertesi hemen akabinde de şey çıktı abi. Panathinaikos, e, Parti, Partizan sözleşmeyi uzatıyor diye.
Partizan.
İyi bir oyuncu Carlik Jones. İyi bir sezon geçirdi.
Valla Partizan'ın da takım mühendisliği olmadı. Şöyle ki ya Avrupalı oyuncu ihtiyacı yaşa, sıkıntısı yaşadı onlar bence. Bir Avrupalı oyuncu net oyuncu olsaydı veya bir Sırp oyuncu olsaydı yani Avramovic gibi bir Kim o?
Seninki Avrupa'ya dönüyormuş. Avramovic. Avramovic Avrupa'ya adı çıktı.
Dönüyor mu?
Kim? Ya chat yazsın ya.
En son en son konuştuğumda şey diyordu, Moskova'da ya çok güzel, burada ortam çok güzel, partiliyoruz falan diyordu.
Bugün bir iki takımla da ah takım adını unuttum, notumda vardı ah. Ee, bir iki takımla çıktı adı Avramovic'in. Buyout da, bay-, buyout da ödenecekmiş C S K'ya.
Hapoel mi yoksa?
Dubai, Dubai ah Çağan yazdı bravo şu an. Dubai. Bu da Avrupa takımı değil de neyse. <laughs> Yani Avrupa'da kalacak diye değil.
Valla böyle giderse Euroleague zaten şey olacak ya. Orta Doğu Ligi diye yeni bir lige döneceğiz herhalde. Suudi Arabistan da gelecek bir, bir süre sonra.
Bir şey söyleyeyim mi? Doğu Perinçek Ligi koyalım. Avrasya. <laughs> Euroleague'e.
yirmi takımlı lig işi bir kere e, takımlarda yerel ligler için ayrı bir takım kurmak zorunluluğu getirecek bence. Yani bir futbol takımı gibi yirmi dört kişilik bir kadro olacak herhalde günün sonunda.
Abi mecbur.
İ-, İdmana nasıl yapacaksın?
Ya diyorum bak otuz sekiz maç. Bak işte onu da anlatmaya, onu anlatmaya çalışıyorum.
İdmana nasıl yapacaksın?
otuz sekiz tane Euroleague maçı. Her takımın en az, yani bizim ligimiz çünkü otuz tane lig maçı altmış sekiz. Fenerbahçe Efes Cumhur Fenerbahçe Efes Cumhurbaşkanlığı var altmış dokuz.
Playoff'lar.
Türkiye Kupası finale gittikleri senaryoda üç maç orada var yetmiş iki. Tamam mı? Sen daha Euroleague playoff'ları başlamadan yetmiş iki maçtasın. Taksimetre burada.
Milli maça gittin arada.
Yani hadi o şey yapılır yetmiş iki.
yetmiş üç yetmiş dört.
Aynen. Playoff'larda da minimum üç maç diyelim. yetmiş yedi.
seksen oldu yani.
Abi N B A sezonu.
seksen.
Bak bir de B S L playoff'ları var. yüzü vurdurursun nerede? doksanları vurdurursun.
Doğru. iki, üç, üç, altı, sekiz. Kaybettin on maçta ortalamada. doksan.
Şimdi Şaras, Şaras akıllı adam.
Ağlatır.
Aralık ayında röportaj verdi de şunu dedi. Jelko ile konuşuyoruz. Avrupa basketbolunun değiştiğini görüyoruz. Bize çok uymasa da kısaların bireysel yaratıcılığı ve özgürlüğü artık önemli noktaya geldi. Adaptasyonu sağlamaya çalışıyoruz diye. Bu yüzden Eric McCollum çok önemliydi. Bu yüzden Wade Baldwin'in o yayınlarda hep anlatmaya çalıştım Türkiye Kupası döneminde Baldwin nasıl dönecek diye. O yüzden Baldwin'e çok ısrarcı davrandı. Biliyor. Sonunda onlarla kazanacak. Çünkü eskisi bitti. Eski düzen bitti. Yumuşatma hepsi bak kademe kademe. Ee, burada işte diğer kadro mühendisliği çok öne çıkacak. Bir, kriz anında skor üretebilen, çözüm bulabilen, mental seviyesi yüksek, fizik kalitesi iyi kısa oyuncu. Bu da iki buçuk milyondan başlar, iki milyondan başlar. Şu, bak oyuncu adı vermedim. Özellik iki iki buçuklardan başlar. Artık maaş işi. Millet onlara saldırmaya başlar. Carlik Jones bunu bu sene gösterdi. Partizan adına önemli. Onun yanına bir işte Duane Washington falan olmadı. Tutmadı bu sene. Ntilikina da tutmadı. O da ayrılıyormuş zaten. Carlik Jones'un yanına böyle iyi bir e, skorer bulurlarsa evet, aslında Carlik Jones'la Micic iyi oynar biliyor musun? Yan yana.
Üf.
İkisi iyi oynar yani.
Büyük. Hem de pasör.
Hakikaten. Lig tarafına dönersek de bugün de çok iyi performans veren Izundu Kızılyıldız ilgileniyor ki
Çok iyi transfer.
yani Bolomboy'un alternatifiyle birlikte çok iyi dönerler orayı. Ben bir de bir para duydum Izundu için. Konuşulan para.
Ne kadar?
Galatasaray'da zaten Galatasaray'da zaten hani üç yüz binin tam rakam veremiyorum. Hukuki şeyler çıkıyormuş. Avukat arkadaşım uyardı tam rakam verme diye. Zaten Galatasaray'da üç yüz binin elli aşağı elli yukarısı civarlarında oynuyordu. Hani yüz aşağı yüz yukarısı. En düşük maaşlı oyuncusuydu. Öyle majör bir zamla da gitmiyormuş sanırım Kızılyıldız'a da.
Hadi ya.
Çok
Çok iyi transfer. Bolomboy kalıyor mu Kızılyıldız'da? Bilgin var.
tutarlarsa büyük iş.
Izundu ile Bolomboy iyi rotasyon değil mi? Müthiş transfer.
Bak Izundu'da Izundu'nun şimdi bir solak olması ciddi bir avantaj pozisyon bozabilmek adına. Ee, Almanya'da bu kadar iyi roller değildi ama Yakup yani Buğra'nın falan özellikle Cummings'la falan oynarken perde açısını doğru buluyor. Devrilme açısını doğru sergileyebiliyor. Bence Galatasaray'da bir seviye daha büyüdü. Ee, bu transfer Yakup sekiz yüz kırk ikiye yazar bu arada. Hani eleştirdik koçu. Chat'te de vardı. Çok isteyerek aldığı bir oyuncu Izundu'yu. Bile iste. Ee, bana öyle bilgi verilmişti yazın. Ee, koçun çok istediği diye. İyi bir rotasyon oyuncusu. Fizikli, kalıplı. Cayır cayır da hücum reboundları kovalıyor.
Bugün, bugün geri geldiğinde Galatasaray beş tane hücum reboundu aldığı sekansta geri geldi Galatasaray.
Evet.
Çok iyi hücum reboundu kapıyor.
Sleva daha gelmeden geldiği gün, bugün baktım yayına.
Çok iyi oyuncu.
Geldiği gün Beşiktaş'a Euroleague oyuncusu demiştim. Demişim. Geçen sene ben ben geçen seneki playoff İspanya playoff serisinden sonra bekliyordum zaten. Ama ya şöyle söyleyeyim. Bir dört numaranın şutu var. Topu yere vurabiliyor. Topsuz oyunda var. Coast to coast geçebiliyor. Savunmada savunmada yardım savunma zamanlaması inanılmaz seviyede.
Fakir Melisi ya.
Euroleague için B segment ama Euro Cup ve Şampiyonlar Ligi için A segment bir dört numara. Öyle anlatayım.
Ne?
Bence rotasyonda iyi bir parça. Ee, özellikle Trinchieri iyi iş yapmış olur söyleyeyim.
Çok iyi transfer. Ben Melli ile Slava'yı çok birbirine benzetiyorum. Ee, aidiyet duygusu, oyun aklı, pas yeteneği, cengaver, cengaver gibi her topa atlamaları. Çok iyi oyuncu. Yani tam da Trinchieri'nin oyuncusu bence. Sertlik de katıyor. Yani süresi var. on altı on yedi dakika net süresi olacağını düşünüyorum Zalgiris'te.
Yani iyi bir B segment dört numara takım parçası bir kere. Ee, topsuz oyunları skoru, sırtı dönükleri de var. Žalgiris için iyi. Yani mesela Ercan Osmani gibi bir oyuncusu olmasa Efes'in yedek dört numara güzel iş yapar. Ondan sonracıma sadece ha, eksi pozitif yani şey noktası ne? Ee, onun da o bazen çok fazla temas aldığında siniyor Sleva. Yani problemi o. Euro Cup'ta o problemi yarattı bu sene. Çok fiziksele girdiğinde sindiği anları görüyoruz ama small ball mu oynayacaksın? O işte var abi. Ee, kısadan baskıyı mı almak istiyorsun? O işte de var. Benim geçen sene de çok beğendiğim, Beşiktaş'a gelirken de öve öve bitiremediğim bu sene de Beşiktaş Sleva'nın yerini zor, yani Sleva gibi oyuncu sayısı az. Topsuz oyun oynayabilen oyuncu sayısı az çünkü Avrupa'da dört numara seviyesinde. Ee, olanlar da para ediyor. Ee, o katkıyı iyi aldı Sleva'dan. Ciddi bir kayıp. Yani ciddi bir kayıp. Bakalım orada ne hamle gelecek. Trinchieri için de iyi. Senin prensin Nigel Williams-Goss. bir nokta üç.
Çok iyi oyuncu.
Sene başında hatırlar mısın? Žalgiris'in ma- maaşları açıklandı. En fazla Smailagic alıyordu yanlış hatırlamıyorsam. yedi yüz binler civarındaydı.
Evet. dokuz, dokuz.
Francisco'nun yanına, fikrimi söyleyeyim, Silvian Francisco'nun yanına alınabilecek en iyi top kontrolü yüksek guard, alınabilecek en iyi oyunculardan birisini aldıklarını düşünüyorum.
Yani e, Devon Hall Fenerbahçe'ye geldiğinde e, winner karakter veya şampiyon takımın gardı der miydi kimse? Demez değil mi?
Aynısı bu arkadaş. Birebir aynısı. Fransız ayrıyetten de. Ee, en az üç tane F dört oynamışlığı var. Real Madrid'de oynadı. iki yıldır da Olympiakos'ta oynuyor. Hem de tecrübeli. Ben çok beğeniyorum. Ee, yatayda her topa el gösteriyor. Çok iyi savunmacı. Çok sert, sıkı. Hiçbir zaman geri adım atmıyor. E, tam böyle çok aman aman şut yüzdesi, mekaniği yukarıda bir adam değil ama yani bir yüreği var. Yani ben böyle yürekli oyuncuları çok seviyorum ya. Çok beğeniyorum.
Benim Ghost'taki en dikkat çektiğim, tabii bunu biraz gerilere kadar almak lazım. beş altı sene önceki alt ligler kısmına almak lazım. Büyük maçların hepsinde var. Bence bu önemli. Sinmiyor büyük maçlarda. Ve biraz Francisco'yu da şimdi Francisco çok top kaybı yapan bir adam. Ee, yüksek driblingi fazla yapıyor çünkü. Biraz yanına dengeleyici bir oyuncu lazım. Valla ben şey düşündüm abi. Keenan Evans'la bir haber gördüm. Keenan Evans'la devam etmeyi düşünmüyormuş galiba Olympiakos. En azından belki üç, üç, ya belki kiralayacaklardır bir sene.
Hadi be.
Abi rotasyona bak yani Micic falan adı geçiyorsa Fournier'ler, Micic'ler, Saben'ler falan, Volkap'lar nasıl gelsin Evans'a süre? Bir sene kiralanacaksa bir kere bir şey söyleyeyim. Eurocup takımlarına ya Beşiktaş için konuşayım mesela. Bir kapıyı çalarım. Ya bir bana versene. Bir, bir yüzsüzlük yaparım orada biliyor musun? <laughs> Bir, bir şey yaparım, kapıyı çalarım. Bir Evans'ı ikna etmeye çalışırım. Bir İstanbul'da güzel bir yemeğe. Baba gel burada bir M V P ol. Eurocup'ta bir M V P ol. Daha güçlü dönersin. Ayakları çekerdim ona. Daha ikna edebilmek ama Euroleague'de kalacağı senaryoda acaba Evans'ı mı düşünürler diye düşünüyordum eski oyuncuları. Ama yani Francisco'nun yanında böyle bu, bu tip transfer ihtiyaçları vardı.
Çok iyi transfer.
Bir de Trinchieri ile görmek lazım.
Yani William'ın büyük ihtimalle e, koç sadakati ve e, set e, ne derler, set anlaması ve uygulatması en iyi guardlardan bir tanesi ki o yüzden koçların çok vazgeçebildiği oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Konulardan bağımsız da Fournier olan da şampiyon olamaz. Bunu da buraya yazın ya.
Eyvah eyvah. O zaman ben sana el büyütüyorum. Mirotic'i alan şampiyonluğu satar.
<laughs>
<laughs> Hani şeyler, Tümer'i satan şampiyonluğu satar şey var ya. Mirotic alan da şampiyonluğu satar abi. Mirotic biraz, bir, biraz da Monaco Prensliğinde gezeyim demiş.
Evet ya.
Ya enteresan bir adam bu ya. <laughs>
Ama şöyle söyleyeyim, kümülatif yani on, son on yılda en çok kazanmış oyuncu olabilir bu arada.
Abi bu adam ne biliyor musun? Fantasy Challenge oyuncuları için yaratılmış bir adam.
Üf, çok iyi puan getiriyor ya.
Yani senin bu sene bu adamdan aldığın verim, verimi Messi'nin almadı biliyor musun?
<laughs> Özellikle senin maçlarında.
Evet, özellikle ya. Şöyle bizim kendi özel bir draft ligimiz vardı. Özgür abi bir hafta yüz yirmi puan yapıyor. Ben de oynayacağı gün iki yüz otuzları vurduruyor. Bakıyorum Mirotic uçmuş. Ben de şöyle bir çözüm buldum. O hafta o hafta Özgür abinin takımını normal Euroleague Fantasy Challenge kendi takımı yatıyor yapıyorum.
seksen.
Batarsak birlikte batalım. En azından orayı da batırmıştım. Böyle totemler bulmuştum da. Bir şey şakası bir yana. Yani Monaco'da abi Blossomgame bu, bu konuda çok şikayetçiyse. Bak Efes'e bir oyuncu istiyorduk ya üç, böyle sert üç buçuk numarada. üçe de çeksen olur, dörtte de.
Hemen alsın.
Hemen alırım biliyor musun? Tam Efes'in aradığı profil tipte bir oyuncu. Blossomgame çünkü ana oyuncu oldu artık. Bu konuda nasıl olacak bilmiyorum ama Spanoulis'le Mirotic nasıl olur onu da hiç bilmiyorum. Enteresan.
Değişik bir hamle.